Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Bilin bakalım kim var.
Hadi bilin bakalım.
Bilin, size bir şey vermeyeceğim. Ee, neyse arkadaşlar, e, yanımda kim vardı? Adım neydi?
Benim adım Osman'dı.
Ee, şunları toplayalım. Ee, Osman'mış adı.
Evet.
Ee, bu arada şey çıkmış, taş kutusu çıkmış. <laughs> taş, taş kutusu çıkmış, onu temizleyelim. Ve bir görev yapmışız.
Tamam.
Ne yapmışız?
O beşinci seviye, süper.
Evet, güzel. Ee, askerimiz kırk beş.
Bu arada arkadaşlar ben Osman.
beş tane daha üretelim. Ee, bugün şey yapmayı planlıyorum. Beğenirsiniz diye. Ee, neydi adı, unuttum. Şunları yapmayı planlıyorum.
O Goblin.
Tek oyuncu. Ama online savaşta yapacağız tabii ki. Ee, en son bunları basmıştık. Yükselmiş onlar. otuz sekiz bine yükselmiş sınırımız.
Güzel taşın oldu iki yüz otuz üç.
Ee, evet.
beş, galiba beş yüz tamamlayıp inşaatçını üç yapacaksın.
Ara sıra harcayabilirim.
Bence öyle değil çünkü sana bir asker basıyor.
<laughs>
<laughs>
Ee, bastım askerleri. E şuraya kaç basıyorduk ki? on beş tane basıyorduk. Aynen öyleymiş. Ee, ne yapalım? Savaşa girelim.
Şeylerini, bombalarını e, aktif et.
Bombalar aktif zaten. Ha, değil. Biri değilmiş. Biri değilmiş.
Hadi bakalım, bu arada on level oluyormuşsun.
Ee, aynen. Arkadaşlar bir de bu bölümde e, bir klana gireceğim. Öyle planlıyorum. Ee, gireceğim klanın ne savaşta konuşuruz. Ee, hemen eşleşme bul diyeceğim. Ee, ondan sonra da tek oyunculuğda bir şeyler yaparız. Ee, klan böyle ezik bir şey olacak yani. Çok ezik değil de e, güçlü bir klana girmeyeceğim. Neden? Çünkü e, benim kupam düşük olduğu için karşıma güçlüler gelecek. Yenemeyeceğim güçlü klana girersem. Hatta savaşa bile almazlar. O yüzden ezik klana gireceğim. Yani ezik dediğim. Öyle klanları zaten seviyorum. Daha çok karşına güçlü adam gelmediği için kazanabiliyorsun. Ee, buraya gire, yani buraya gireyim en mantıklısı. Havanı var ama ben burada zafer almak istemiyorum. O yüzden şuradan e, dağılmayı planlıyorum ama bakıyorum. Başka bir şey yapalım. Önce şunu, şuna bakalım. Yok. İçinde. Şuraya koysam oraya gider. O zaman şunları şöyle koyalım. Acaba ne olacak? Umarım alırım. Şöyle koyayım, alsın.
Buradan sonra topa gidecekler. O yüzden şuraya destek koyacağım. Onlar zaten orada alıyor, o yüzden sıkıntı yok. Şöyle yaptık. Umarım iyi bir şey yapmışızdır. Evet. Para aldık. Artık yenilsek bile pek bir şey olmaz. Ama zaten kaz- kazanacağız gibi görünüyor. yüzde elli yaparız. Çok rahat yaparız. Hem kazandık hem de e, seviyeme göre çok fazla bir para aldım. Güzel oldu. Bekleyelim. Daha çok para alsınlar. Altınım az gördüğünüz gibi. Havanı indirmeleri lazım ama barbarlar ölecek. Yok, havanı alamayacağız. Şöyle bir yirmi bin altın yapsak güzel olur. Aa, havanı indiriyoruz. Havan bir şey yapamıyor şu an, çaresiz çünkü yakındakini atamıyor. Hani yüzde yüz alacağız bunları arkadaşlar. Para da alacağız. Çok iyi bir savaş oldu. Bu arada e, böyle altmış level'sınız falan, e, altmış level'da on savaş yapıyorsun, depon dolmuyor. Bu level'da bir savaş yapıyorsun, depon doluyor gördüğünüz gibi. Öyle bir şey var. Bence bu düzeltilmeli. Çünkü oyun sistemi e, şey oluyor böyle. Çok büyüyünce, çok büyük level'ın olunca eşit olmadığı için oyun bırakma sebebim falan olabiliyor. Çünkü bu level'daki kadar para bulamadığın için bir şey de yükseltemiyorsun, duvar yükseltemiyorsun. Sorun çıkıyor. Hatta ben bir ara bırakmıştım oyunu. Sonra geri döndüm. O da aslında yanlış saldırı yapmaktan kaynaklanıyor. Bu savaş da iki dakika falan sürdü. Olsun. Para aldık ya, o yeter. Bu bölümde bir de duvar da yükseltebiliriz. Bu bölümü uzun yapmayı düşünüyorum. Tamam, güzel para aldık. Ee, kaç almıştık? yirmi altı, yirmi bir. Güzel. Ee, yine görev yapmışız. Ne yapmışız? yirmi inşaatçı kulübesi yok etmişiz. Ee, ordumuzu basmıştık. Şimdi klan arayalım. O olana kadar. Hazine. Onu tam şey yapamadık. Dediğim gibi çok güçlü bir, bir klan aramıyorum. Şöyle bakalım şuna. Ee, iyi bir klan görünüyor gibi görünüyor ama biraz daha bakalım. Böyle bir klan var. Ya hoş geldiniz diyorum. Üzgün bir oyun oynayalım, saygı. İçerisinde savaş zamanı istek olur. Bu klan da altın olduğu için güçlü biraz. O yüzden girmeyeceğim. Şöyle daha ezik bir şey yok herhalde. Çünkü ligim de yok daha. Beğenmeyebilirler. Ben savaş kazanmayabilirim. Ha bak, bu buna gireceğim arkadaşlar. Bu beğendi ama bir şey yazmamış. Neyse, buna girmeyeceğim.
Ee, bakalım buna. Burada da gümüşler var. Bunu girelim arkadaşlar. Neymiş Sakarya elli dört klanı. Bakalım şöyle. Ee, bağış, ilk bağışımızı yapıyoruz. Yaptık. İlk bağış. Adam benim barbarımla, barbarımla savaş kazanacak. Değerimi bilsin. Ee, hoş geldin dedi, ben de hoş bulduk diyorum. Ah, bir dakika. Şuraya basalım. Videodayım diyelim. Reklam da yapmış olacağız. Aslında var ya, aklıma bir şey geldi ama neyse şimdi video söylemeyeyim. Ee, bakalım ne yazacak. Ee, inşaatçımız dışarıda. Neye basabiliriz bu bölüm? Bakalım havan. Havan yükselmiyor. Ee, depolara mı bassak? Şunlar az. Bunları da yükseltmek lazım ama. Ha şuna. Aynen buna basalım. Ordu kampımız genişlesin. Ya da buna basalım ya da ikisine de basalım. Hatta hatta buna basalım, bir tanesi buna basalım. Diğerini de buna basabiliriz. Neyse bakarız artık. Hatta buna. Ama bir sürü basacak şey var. Ee, adam cevap ver, yazmıyor. Ee, şurada da reklam yapalım. Videodayım. Hadi öldürelim. Arkadaşlar bu arada Osman neden konuşmuyor derseniz, e, onu öldürmek zorunda kaldım. Çünkü reklam yapıyordu. Buraları, e, reklam yaptığı yerleri silmiş olabilirim. İşte öyle öldürmek zorunda kaldım. Evet, yazdı. Büyük harfle yazıyoruz. Çok bağırıyormuş gibi oluyor. Ee, bakalım kırk iki. Ee, asker olduğunda ben başlatırım videoyu. Arkadaşlar ben videoyu durdurmuştum. Ee, bu arada bize saldırı yapılmış. Ee, şunları toplayalım. Abi paramız doldu, depolar doldu. Bölüm o zaman şey yapalım ya. Şu, şunlara basalım, bunları yükseltelim. Hmm. Klana girdik, evet. Bunları okumayacağım. Zaten biliyorum yani. Siz de biliyorsunuz. Orayı izliyorsunuz. Ha, şunlara basacağız. Ben iki saat buna basıyorum. Keşke girmeseydik. iki saat şimdi şey yapacağım. Tamam hadi. Ee, hemen bir savaşa girelim ya da şuna mı girsek? Ee, zaten kolaymış. Hemen alalım şunu.
Sonra da sava- savaş yaparız kalan askerle. Burada da var mı? Çok rahat aldık zaten. Çok para gelmese de yine de verdiğimizden fazla geldi. O iyi oldu. Az önce fark ettiyseniz topu ölmemişti. Eğer okçular ona dalmasaydı alamazdı. Ya alamazdı derken çok, daha çok orta koy, koyup alırdım da. Koymasam alamazdım. Ee, evet saldırı yapalım. Ee, buraya girebiliriz ama altına gireceğim. Altın şey dolu çünkü. Bakıyorum, inşallah buluruz. Bu güzel ama havanı ortada olduğu için devler buraya ulaşana kadar aslında girilir ama üç dev olmasaydı girerdim. Böyle beş falan olsaydı girecek, girecekti. Ama az önce ne altın aldık ha. Depolar doldu. Yok. Bir daha öyle bulamayız herhalde. Şanslıydık. Yok. Köy yok. Heh. Bulduk sonunda. Ama bu da güçlü. O zaman burada sadece altın depolarına giriyor. Aynen öyle yapalım. Ee, önce şuradan da olacağım. Havan sıkıntı. Çok kötü oynadım. Farkındayım. Acayip kötü oynadım. Ama en azından yok ya abi, kötü oynadım ne en azından değil mi? Ben de hep iyi şey yapmaya çalışıyorum. Yüzde sıfır. Gerçi bunlar bunları yüzde bir falan yaparız da. Neyse. Neyse çıkalım. Yapacak bir şey yok. Şunlar saldırıyor ama hani. Ha, o da artık gördü. Yüzde sıfır. Ona rağmen altın aldık aslında ama. Şimdi ne yapalım? Şuna bir bakalım. Ee, pardon yanlış yere girdim. Şu savaş şeyini. Bir daha asker etmem gerekiyor. Ya da basıp bitirsek mi? Yani son bir savaş daha yapalım, sonra bitiririz.
Ee, hemen şöyle yine aynı taktik koyalım. elli kişilik ordumuz oldu. Şuradan toplayalım, zaten bayağı birikmiş. Bu arada istek atmadık. Ee, ne yazalım? Aklıma bir şey gelmiyor. Yine reklam. Nasıl bir şey desek? Üç. Utku. Mert. Başka ne diyebiliriz? Şöyle diyeyim. Ee, nasıl şey yapsak? Nokta yanlış oldu. Böyle yanlış bir şey oldu. Şöyle şey yapabiliyor muyuz? Ee, alta geçemiyor muyuz? Geçemiyoruz. Şöyle diyelim. Böyle diyelim. Tamam, gönderelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Güzel gözüküyor. Şu anda göndersek mi? Ben şeye bakacaktım ya. Yine aynı yanlış yere girdim. Dalsak nasıl bir şey olur? üç tane top var. Buna dalmayalım o zaman. Ee, ben videoyu durdurayım. Geldiğimde e, bir tane daha saldırı yaparız. Düşünürüm, söyleyecek bir şeyim var mı? Varsa söylerim. Ee, hemen gelirim. Arkadaşlar bir e, askerler hazır olmadı ama ben e, ama ben diyorum e, az, az, bir dakika kaldı hazır olmasına. E, hani ben aklıma bir şey gelirse söylemem gereken ve yapmam gereken demiştim ya, aklıma şey geldi. E, duvarları basmak geldi, hani depomda doldu. Duvarları basa, basalım önce. Sonra da savaş yaparız, güzel bir yere saldırırız. Ee, şey olan bir yere. Altın olan bir yere. Ee, önce şöyle basalım. on bir bin istiyor. Basacağım. Bir de e, şöyle basalım. Hepsini bitirmeyelim. Bir de şöyle basalım. Bakayım. Ha, evet. Neden öyle yaptım? Çünkü para bitmesin. Bir de şöyle basayım. Yok, buraya basmayayım. Bir de şöyle basayım. Para etmiyor. Şöyle bassak bunu yetiyor. Ki para bitmesin yani. Ee, şöyle basalım. Güzel bir yer buluruz inşallah. Bulamazsak işte. Altınsız kalırız artık. Ee, çok az kaldı. İki asker kalmış. Ee, hemen girelim. Umarım çok güzel bir yer bulabiliriz ya. Aha. Çok para var sandım. Büyük gördüm biraz. Buraya girebiliriz aslında ama daha iyisini bulabiliriz bence.
Ee, bu arada videolar e, gelmiyor farkındaysınız. İlk, ilk başta geliyordu her gün. Şimdi sınavlarımdan dolayı gelmiyor. Sınavlardan sonra daha çok gelecek. Daha çok hizmet vereceğiz. Güzel bir şey, bir yer arayacağız. Arayacağız. Ne diyorum artık ben? Yok, bulamayacağız herhalde. Video uzun oldu. Bilerek uzun yaptım çünkü şeyden, hani geç oluyor ya. Hatta hani geç geldiği için haftada bir gelecek galiba. Artık her güne bölüp bölüp izlersiniz. Tabii ki şaka. Oha, nerede çıktı? Yok, güzel köy yok. Ben bulduğumda başlatırım dedim. Buldum ama. Ee, savunmayı ayrı ayrı koymuş. Çok güçlü burası. Ben bulduğumda başlatayım en iyisi. Öyle yapalım. Arkadaşlar benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Ee, görüyoruz dediğini, dediğinizi duyar gibiyim. Çok mutlu oldum şu an. Adamın neden savunması olduğunu hiçbir bilgim yok yani. Nasıl gireceğimi bile şaşırdım şu an. Ee, artık saldıralım yani, ne yapalım. Çok mutlu oldum. Depom da olacak. Ee, hem depom da olacak. Sadece depom da olacak hem de. Ve duvarlarımızın hepsini taş duvar yap yapabileceğiz yani. Bu çok iyi bir şey. Herhalde adam oyunu bırakmış ama benim anladığım bir şey var. Neden bu kadar e, savunması var acaba? Yani parası olup da bu kadar savunma nasıl oluyor onu anlamadım. Bu level'larda böyle adamlar çıkıyor ya. Sıkılıyor oyundan, bırakıyor. Ama iyi yapıyorlar. Sevap kazanıyorlar. Çok güzel oldu ya. Bayağıdır da girmiyormuş. Şeyde dolmuş para. Depolarda değil de. Madenlerde. Ve iksir toplayıcılar. Devlerimiz elimizde kalmış oldu. Hatta aklıma bir şey geldi. Ee, bu elimizde kalan devlerle bir tane daha saldırı yapacağız ama e, çevrim şeyde değil, çok oyunculu da değil. Çıkacağım arkadaşlar çünkü zaten çok fazla bir kupa gelmiyor. Para da kazandık, bayağı bir kazandık. Keşke şey de boş olsaydı. Ee, iksir deposu. Aa, bu ne? Ee, yıldız bonus. Bonus ganimet hazine teslim edildi. Ne acaba anlamadım. Ha, adama mı teslim edildi? Yok, başka bir yere mi? Bu ne? Çok on belediye binası yok etmişiz. O da hayırlı olsun. Şimdi bu demiştim ya devlerle şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya gireceğiz, buraya almaya çalışacağız.
Ee, hepsini nasıl koysam? Hepsini bir yerden mi koyayım yoksa şey mi yok? Ee, şöyle koydum hepsini. Bakalım ne yapacaklar. Alabilecek, aa, alabilirler. Şöyle yaklaştırayım. Aynen alabilirler. Alacaklar. Aynen kesinlikle aldılar. Böylece hep her şeyden kar etmiş olduk. Taş e, ama uzun sürecek şimdi. O kötü olacak. İsterseniz buraya geçebilirsiniz. E, çünkü videonun sonunda hem yükseltme yapacağız hem de duvarlara basacağız. Siz bilirsiniz yine de. Ama geçmezseniz de bir şey olmaz. Ne olacak ki? Aklıma başka bir şey gelmişti sanki, söyleyecektim. Unuttum ama. Onlar yıkarken hatırlamaya çalışayım, belki aklıma gelir. Ee, ne diyecektim? Unuttum. Hı, unuttum tamam. İnsanın aklında olan bir şey unutması garip. Bayağı uzun sürdü. Kaç dakika yazmıyor. Hadi artık. Bir de yavaşlar. Ee, buradan da üç yıldız aldık. Ee, çok iyi olmasa da e, bayağı bir para aldık. Şimdi önce e, şöyle basalım duvarları. Hepsini basacağım. Bölüm başından beri şeyimiz dolu. İksir depomuz. O yüzden e, ben düşündüm videoyu durdururken depolara basayım diye düşündüm. Ya şu bir tane depoya. Ya bomba. Basamadım bir. E, bu arada bir de görev yapmışız. Sefer arasında on yıldız kazanmışız. Şunları çıkartayım hemen kolay olsun diye. Mouse'um biraz bozuk oldu, o yüzden olmuyor. Şunları da geri koyalım. Ve böylece duvarlarımızı son ikinci seviye yapmış olduk. beş bin istiyor yer yükseltmek için. Kimse şey göndermiyor ama yine de biz gönderdik. Yani şunları topla ha toplamadım. Kalsın daha iyi. Ee, ne yapacaktık? Şuna basacağım bir tanesini. Diğerini neye bassak? Buna bassak mı?
Yoksa buna mı bassak? Zaten altınımız bu aslında. Ben orduya basmak istiyorum. O yüzden ona basacağım. Ya da buna bakalım. Duvar kırıcıya ihtiyacım yok o kadar bu level'larda. Ee, bayağı bir geliştik bu bölümde ve en uzun videomuz oldu. Hatta başlığından da görmüşsünüzdür. Belki öyle yaparım. Ben düşünmedim. Ee, neyse basmayalım işte. Bu, bu da açıkmış. Bunu da kullanırız. Ben görmedim bunu. Ee, neyse arkadaşlar. E, videoyu bitirelim. Bayağı bir uzun video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim size, hepinize. Ee, gerçekten kanalda büyük gelişmeler var. Ee, bunlar sizin sayenizde oluyor. Ee, like at, beğenmeyi unutmayın. Yani beğenin de daha çok görülelim. Paylaşmasanız da olur. Ee, videoyu bitirelim. Bak ben sonları yapamıyorum ya. Bir şey demeden mi kapatsam? Ayıp olur o zaman. Uzattım bayağı. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, bak yapamıyorum ya. Bitiremiyorum. Kaldım burada. Üf, ne desem lan? Ee, abone olun mu diyeyim. Neyse. Ee, görüşürüz diyeceğim ve bitireceğim. Ve görüşürüz.